Hello arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün çok ciddi bir konu hakkında konuşacağız. Bugün 1 milyon abonem arasından binlerce kişinin "Derya, kesinlikle bunu çekmelisin. Buna ihtiyacımız var. Senin engin bilgilerine ihtiyacımız var" dediği konuyla geldim. YKS tavsiyeleriyle geldim. Öncelikle ben hangi vasıfla bu tavsiyeleri veriyorum? Şu vasıfla veriyorum. Ben 2024 YKS'de eşit ağırlık alanında Türkiye'de 1185. oldum. Meslek lisesinden bu dereceyi elde ettim. Bizim meslek lisemiz, benden bir önceki okul birincimiz Türkiye'de 1 milyonuncu olmuştu. Benim ilk YKS puanım ilk 10. sınıfta olmuştuk. 211'di. Yani TYT 211 puan almıştım. Fakat en sonda yani YKS'de 484 puan aldım. Nasıl yaptım? Netlerimi nasıl yükselttim? Onlardan bahsedeceğim. Şöyle, ben ilk başladığımda sanırım ya 10. sınıfın sonuydu diye hatırlıyorum ama 11'in başı da olabilir. Çok da hatırlamıyorum ama biz bir tane test sınavı olmuştuk. Seviyemizi öğrenmek için ve ben orada matematiği hiç yapamamıştım. Tek bilinmeyen denklemi çözememiştim. Böyle kesirli bir şeydi. O x'i oradan bulamamıştım. Çok kötü olmuştum. Hani olmayacak. Yani zaten hiçbir temelim yok. Doğru düzgün yani diyorum ya, tek bilinmeyen denklemi çözememiştim. Hırs yaptım, çalıştım ve yani bir ilki yaşattım. Bizim ilçede de görülmüş şey değildi çünkü meslek lisesinden derece genel olarak olan bir şey de değil zaten. Sizler için notlar aldım ve başlayalım. İlk olarak bir 5 maddede anlatmaya çalışacağım. İlk olarak planlı çalışın. Bakın, planlı çalışın. Bunu hepimiz biliyoruz. Zaten planlı çalışmamız gerektiğini biliyoruz. Hani çünkü bir yol haritanız olmadan siz o yolda ilerleyemezsiniz, değil mi? Ajandanız olsun bir tane. Kimden alıyorsanız. Ben Gri Koç'unkini kullanıyordum. Üstte de böyle motivasyon sözleri falan oluyordu. Güzel oluyordu. Herhangi bir tane alabilirsiniz. Ben hala ajanda kullanıyorum. Çünkü hayatımızın her alanında olması gereken bir şey. Günümüzü planlamalıyız. Ama nasıl yapacağız bu ajandayı? Günlük mü, sabah uyandık bugün ne yapayım diye mi? Yoksa haftalık mı? Yoksa aylık mı? Şöyle yapıyor. Ben böyle yapıyordum. Size de öneririm. Yani benim yapacağımı yapacaksınız diye bir şey yok. Eğer sizin kurulu bir düzeniniz varsa zaten ondan devam edin. Ben şöyle yapıyordum. İşte bir ayı 4 haftaya bölüyordum. İşte o 4 haftayı da işte o haftaları da günlere bölüyordum. Öncelikle ben bu ayda şu konuları şu konuları bitireceğim diyordum ve şunların sorularını çözeceğim diyordum. Ve o konuları öncelikle 4 haftaya, o haftayı da günlere yayıyordum. Ve yani planımı bu şekilde yapıyordum. Önce büyük çerçeveyi görüyordum, sonra işte ayrıntılara giriyordum.
Başka konuşacak bir şey yok. Şöyle yani planlı olun. Yol haritanız olsun önünüzde. İkinci olarak motivasyon. Biliyorum, eminim ki sizin netleriniz düştüğünde, ders çalışmak istemediğinizde hepiniz o motivasyon videolarını açıyorsunuzdur. Ama o anlık bir şey veriyor hani. Ne kadar seni motivasyon götürür ki? O yüzden motivasyon çok da önemli bir şey değil. Hatta hiç önemli bir şey değil. Çünkü gazla çalışmıyoruz. <laughs> Bazen ağlayarak da olsa o masaya oturmanız gerekiyor ve ciddi bir şekilde ders çalışmanız gerekiyor. O yüzden hani motivasyon videoları izleyeceğinize işte disiplinli olun. Evet, canınız çok sıkkınken bile, ders çalışmak istemiyorken bile o masaya oturun. Çünkü sizin bir hayaliniz var ve bunu gerçekleştirmeniz gerekiyor. Emin olun kendi çabanızla bir yerlere gelmenin tadı hiçbir şeyde yok. Emin olun. Bu tadı varmanız lazım. O yüzden gerçekten planlı, düzenli bir şekilde çalışın, disiplinli bir şekilde çalışın. Şöyle yapabilirsiniz. Ha, illa bir şey mi dinlemek istiyorsunuz? Eyüp Bey'in böyle motivasyon tarzı videoları var. O da hep der zaten. Motivasyon önemli değil, bir yere kadar götürür. Disiplin önemli, disiplinli olun diye. İlla motivasyon videosu izleyeceksiniz. Hadi kalk çalış, bunu yapsan yapabilirsin. Bunları izlemek yerine Eyüp Bey'in videolarını öneririm. Üçüncü olarak da kulakları tıkamak demişim. Kulakları tıkamak ne demek ve neyden bahsediyorum? Şöyle, sen zaten başarılı bir öğrenci değilsin, nasıl yapacaksın? Senin ailende ya da senin yakın çevrende kim yaptı da sen yapacaksın? Ya da sen meslek lisesindesin, boş yere çok da kasma kendini, çok da abartma, çok da yorma diyenlerden bahsediyorum. Çok fazla diyecekler. Belki bunlar sizin tercih zamanınızda aileniz olacak. Diyecek ki bunu yazma, şunu yaz. Ya siz bir kere ona müdahale ettirdiğinizde sürekli devam edecekler zaten. Ya da sen çalışıyorsun ama yapamayacaksın falan diye. Ya da biz yapamayız oğlum, hani biz dershaneye mi gittik falan filan diyenler olacaktır. Öyle şeyler yapmayın. Yani onları dinlemeyin. Onlar zaten sürekli konuşacaklardır. Hayatınızın her alanında insanlar konuşacak ve onları dinlerseniz yani siz kaybedersiniz, öyle söyleyeyim. Hiç tavsiye almayın demiyorum. Bu benim yaptığım belki de hataydı, belki de değildi. Rehber hocasının yanına giderdim, o bir şeyler söylüyordu. Hı hı falan yapıyordum ama hiçbirini dinlemiyordum. Kafama ne istiyorsa onu yapıyordum. Diğeri dershane. Şimdi dershane gerekli mi değil mi? Dershane tarzı online olan yerleri biliyorsunuz, isim veremiyorum ama öyle yerler var. Kesinlikle gitmeliyiz. Şöyle, o ders çalışma ortamını görmek için gidebilirsiniz belki dershaneye ama kesinlikle şart değil. Çünkü hocalar iyi olmuyor. Yani iyi hocalar yok ve tamamen zaman kaybı olabiliyor evinizden uzaksa falan. İnternet sitelerindekine kesinlikle aldanmayın. Reklam, para verip Çıkartıyorlar öğrencileri. İşte ben bunu bunu kullandığım için derece yaptım falan diye. Direkt parasını veriyorlar. Yani hiçbir öğrenci oradan derece yapmaz. Zaten YouTube'da her şey ücretsiz olarak çok kaliteli hocalar var çünkü YouTube'da. Ücretsiz olarak yararlanabilirsiniz YouTube'dan. Dershanede dediğim gibi iyi hocalar yoksa boş gitmeye gerek yok. Ama şeye gidin, denemelerine gidin o ortamı görmek için. O konuda öneriyorum ama kesinlikle de, sanki şeymiş gibi çünkü LGS zamanında, YKS zamanında dershaneye gitmek Allah'ın emriymiş gibi bir şey oluyor. Öyle bir şey yok. Dershanesiz de kazanabilirsiniz. Ben dershaneye gittim ama derslere çok fazla da girmiyordum. Onun yerine yani bana en büyük artısı şey oldu, denemeleri oldu. Üçüncü olarak strese geldik. Ben stresimi nasıl yönettim? Ben başlarda yönetemedim. En ufak bir şey olduğunda ben titriyordum, heyecanlanıyordum, odaklanamıyordum. Bir şeyler oluyordu. Ben şöyle yendim. Benim dershanede bir tane arkadaşım vardı. Mezun öğrenciydi. O beni rahatlatıyordu. En fazla mezuna kalırsın falan diye. Çünkü o bir kere kalmış ya. Onun da önceden çünkü korkuyormuş mezuna kalmaktan. Hani mezuna kalsam daha kötü olur mu falan diye. O yüzden bir mezun arkadaşınız, akrabanız biri varsa onunla takılın. O sizi rahatlatacaktır. Yani bunun başka söyleyecek hiçbir şeyim yok. Çünkü stres illa olacaksınız. Zaten stres olmuyorsanız, kaygılı değilseniz, heyecanlı değilseniz bir sorun vardır. Çünkü o sizin hayalinizi belirleyecek bir sınav. Sizin hayatınızı belirleyecek bir sınav. Sizin bir hayaliniz var, o kadar çalışıyorsun ve o gün o heyecandan tüm yılını berbat etmek istemezsin. O yüzden bir tık rahatlamak için işte bir mezun arkadaşınızla, bir mezun tanıdığınızla konuşabilirsiniz. Biraz onunla takılabilirsiniz. Başka söyleyecek bir şeyim yok. Dediğim gibi arkadaşlar bu sizin hayatınız ve o kadar çalışıyorsunuz. Gerçekten çalışın. Kendi hayatınızı belirleyin. Kendi filminizi, yani bu sizin hayatınız. Bu sizin filminiz. Bu filminizde başrol olmak için de hayallerinize ulaşmanız gerekiyor. Bazen şeyler görüyorum Instagram'da. Diyelim 80 yaşında insanlar diyorlar ki tekrar 20 yaşında olsaydım istediğim mesleği yapmak isterdim falan. Pişmanlık çok kötü bir şey. O yüzden pişman olmamak için lütfen çalışın, çabalayın. En dipten ben derece yaptıysam siz de yaparsınız. Sizin hiçbir eksiğiniz yok. Sadece odaklanıp biraz ciddi ciddi bu konuyu düşünmeniz gerekiyor. Ben ne istiyorum? Ben hayatımda ne istiyorum? İleride 20 yıl sonra, 10 yıl sonra ben kendimi nerede görüyorum? Bunu sorun kendinize ve lütfen çalışın. Çalışın, yani başka hiçbir şey diyemeyeceğim. En büyük örneği benim işte. Karşınızdayım yani meslek lisesinden ilk netim ne hatırlamıyorum da ilk puanım 211 puanken 484 puan aldım ben. Bakın, yapamazsın diyenlere inat, Çünkü yapamazsın diyor, meslek lisesindesin, çok da kasma. Benim babam bile bana şey demişti, hani ben hukuk istiyorum falan deyince hani hukuk olmazsa başka bir şey de olur kızım demişti. Ya o bana güveniyordu evet ama hani üzülmemi de istemiyordu. Çünkü LGS'de bir şey yaşamıştım ben. O yüzden hani o olmazsa da başka bir şey olur, bir memur ol yeter falan diyordu. Ama sizin hayalleriniz her zaman büyük olsun. Büyük hayaller kurun. Kimsenin de hayalinizi küçümsemesine falan da izin vermeyin. O sınırı koruyun yani. Benden bu kadar. Başka çekmemi istediğiniz videolar olursa alta yazabilirsiniz. Bana ulaşabilirsiniz. Ne diyeyim? Hayallerinize kavuşursunuz umarım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki bu kanalı yeni açtım ve büyümek için size ihtiyacım var. Başka söyleyecek bir şeyim yok. Hoşça kalın.